Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Ee, biraz sesim kötü gelebilir, ara ara gidebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Bugünkü şifa çalışmamız meridyenlerin dengelenmesi adına olacak. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlarım için meridyen dengeleme çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor bunu görelim. Daha sonra sizin hayatınızda neler olabilir bunlara bakalım. Arı ruhu, koyun metaforu ve büyücü olarak geliyor. Koyun metaforu sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen dedi. Arı ruhu tatlı ödüller alacaksınız dedi. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aslında büyücü kartıyla beraber kontrolü geri almaya çalıştığı, hatta almaya başladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. İradesinin arttığı bir sürecin içerisinde e, daha çok böyle zeka ve mantık tarafının arttığı ama güzel manada e, arttığı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. E, verdiği emeklerin karşılığını e, almaya başladığı bir sürecin içerisine girecek. E, ancak burada şöyle bir enerji var. E, koyun metaforundan kaynaklı özellikle aslında e, sınırlarını aşamayan bir enerji olarak geliyor. Yani burada e, örnek veriyorum herhangi bir konuda işte iş hayatı diyelim, işte beş T L kazanıyorsa aslında e, çok büyük kar ettiğini, çok iyi kazandığını düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi ama e, sistem ona aslında senin kazancın elli T L olabilir mesajını veriyor diyebiliriz. Yani burada tutarları örnek olarak anlayabilmeniz adına söylüyorum. Kendi sınırlarını çok fazla aşabilen bir enerji olarak gelmiyor. Bazıları için bu alan manevi e, olarak da kazancı bize gösteriyor olabilir. E, genel olarak baktığımızda kendi açısından iyi gibi e, geçen bir gün olacak diyebiliriz. Şimdi fareler, mezar, kelebek, Meryem Ana, yalan, keşif ve yıldız kartları geldi. E, şimdi enerjisini emen, e, onu aşağıya çeken bir döngünün bitmek üzere olduğunu söyleyebiliriz birçoğu için. E, aslında burada kayıp gibi gördüğü e, bazı bitişler aslında ona çok büyük kazançlar sağlıyor. Bunu yavaş yavaş fark etmeye başladığı bir sürece girecek. Aslında yük olan şeyleri sırtından bırakmak zorunda kaldığı bir süreçten geçmiş ve e, ilk etapta bu durum onu negatif gibi e, düşündürmüş olabilir. Yani yaşadığı şeyin negatif olduğunu düşünmesine sebep olmuş olabilir ama arka planda e, sırtında taşıdığı e, yükleri, e, ona katkı sağlamayan yükleri geride bıraktığı ya da bırakmak zorunda kaldığı bir sürecin içerisinden geçtiğini bize gösteriyor. E, net bir dönüşüm var. E, aslında bir bakıma eski halin öldüğünü söyleyebiliriz. E, bazı konularda hayatında aklınızdaki kişinin. E, ve burada e, korunma, vicdan, içsel rehberlik gibi konuların devrede olduğunu bize gösteriyor. Gizlenen, bazıları için gizlenen bir gerçeğin açığa çıkma süreci ortada diyebiliriz. Yani yakın bir sürecin içerisinde gizlenen bir gerçek ortaya çıkacak. Bu bazıları için kendi sakladıkları bir gerçek olabilir. Bazıları için de ondan saklanan bir gerçek olabilir. Ama yakın bir sürecin içerisinde e, gizlenen bazı gerçeklerin ortaya çıktığını e, görecek, tanıklık edecek. Yıldız kartıyla beraber de artık burada aslında genel manada güzel bir enerji var. Yıldız kartı da bize burada e, umut ettiği şeylerin gerçekleşmeye başladığı, bir şans elde ettiği bir sürecin içerisinde olduğunu bize gösteriyor diyebiliriz. E, toparlarsak eğer bu alanı, bitmesi gereken bazı şeyler bitmiş. E, bazı gerçekler ortaya çıkmış ya da çıkıyor. E, artık böyle kandırılmaya tahammül etmediği bir sürecin içerisine doğru giriyor diyebiliriz. Genel manada değişime dönüşüm aslında başlamış birçoğu için. Tabii ki burada e, her zaman konuştuğumuz gibi herkes kabı kadar e, alabilir. E, o yüzden farkındalık seviyesine göre e, buradaki değişim ve dönüşüm e, kişilerin hayatına yansıyacaktır. E, ama genel olarak baktığımızda artık sırtındaki bazı yüklerden kurtulduğu bir süreç var. Ayrıntılı bakalım iş hayatında bugün neler olabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile alanında neler olabilir? Bunları görelim. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer kupa dörtlüsü, tılsım dörtlüsü e, ve savaş arabası geldi. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aslında kontrol enerjilerinin arttığı bir sürecin içerisinde olacak iş hayatıyla ilgili. Ee, burada para kaybetme korkusunun arttığı bir süreç olabilir. Bazıları için de pozisyonunu, çalıştığı e, pozisyonu ya da statüyü kaybetmekle ilgili bazı korkuların içerisine girebilir aklınızdaki kişi. O yüzden biraz daha böyle e, kendi alanında kaldı ama buradaki bakın e, tılsım dörtlüsü biraz negatif bir enerjidir. Kaybetme korkusu çünkü arttığında ya da korkular hayatımıza bu tarz olayların gelmesine sebep olur. Frekansımız e, korku frekansındaysa eğer bu tarz durumlarla karşı karşıya kalırız. O yüzden buradaki enerji birazcık negatif diyebiliriz. E, Kupa dörtlüsüyle beraber aslında genel olarak bir tatminsizlik içerisinde olduğu bir süreçten geçiyor. E, bir taraftan daha fazlası olmalı hissi var. E, Tılsım dörtlüsü de burayı aslında destekliyor diyebiliriz. Birbirlerini destekliyor diyebiliriz. E, tatminsiz olduğu, daha fazlasını elde etmek e, istediği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. E, bu da biraz daha böyle tılsım dörtlüsündeki o kaybetme korkusu, değersizlik, yetersizlik gibi konulardan kaynaklı.
ortaya çıkıyor diyebiliriz. E, şimdi savaş arabasıyla beraber aslında e, bazı konularda karar vermesi gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. E, bazıları için burada yeni bir başlangıç olabilir. Bazıları için de kendisini tanıyarak, e, o karanlık ve aydınlık taraflarının farkında olarak e, bu alanda daha iyiye geçme e, çabası olabilir, isteği olabilir. Ee, bazı konularda karar vermesi gerektiğini düşünüyor. Ee, özellikle sistem de aslında diyor ki karar verdiğinde hızlı bir yükseliş gelebilir. Ee, ama burada işte en önemli alan netlik. Ee, sistem aslında aklınızdaki kişiye gerçekten ne istiyorsun, e, hak ettiğin ne ve m, buradaki korkularına yüzleşmen gerekiyor mesajını veriyor diyebiliriz. Bu soruları soruyor ve bu e, yüzleşmeyi bekliyor diyebiliriz. E, net olması gerekiyor. Yani işte şunu istiyorum ama işte şöyle olmasını istiyorum ama e, bu amalar yerine sistem ya da daha fazla kazanmak istiyorum ama e, yerine bu amalar yerine e, artık net olmalısın. İstediğin şey buysa o amaları, e, amaların arkasından getirdiğin sebepleri ortadan kaldırmalısın mesajını çok net bir şekilde veriyor. E, iş hayatıyla beklemede kaldığı bir süreçte ama e, sistem diyor ki beklemede kalmamalısın. Yeni bir yol, yön belirlemelisin ve e, bunu yaptığın takdirde ve akılla yaparsan e, ya da dengeli bir şekilde yaparsan e, büyük yükselişler yaşayabilirsin mesajını veriyor. Şimdi e, sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde adalet, değnek ikilisi ve değnek onlusu geldi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda aslında ciddi bir ikilemin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. E, değnek ikilisi e, kişinin aslında e, yapmak istediği bir şey olduğunu ama e, güvenli alandan çıkmakla ilgili korkularından kaynaklı harekete geçemediğini bize gösterir. Yani buradaki en önemli söyleyebileceğimiz şey sizinle ilgili kararı her ne olursa olsun. E, birinci örnek işte sizi çok seviyor olabilir, sizinle yeni bir düzen kurmak istiyor olabilir, yeni bir başlangıç yapmak istiyor olabilir. Ama bunu yapacak ve bunu yaptığında alması gereken sorumluluklardan kaçıyor. Ya da işte tam tersi bir durum, sizinle olan ilişkisini bitirmek ya da e, farklı bir alana gitmekle ilgili bir karar verecekse de sizinle oluşturduğu e, o güvenli alanı bırakmayı tercih etmiyor. Umarım burayı anlatabildim. Şimdi burada her hangi ihtimal olursa olsun e, sıkıntılı olan durum şudur. Kişi aslında bulunduğu durumdan ya da e, bulunduğu hayattan memnun değildir. Ama bunu değiştirebilecek ya da istediği hayatın sorumluluğunu alabilecek bilinçte değildir. E, bu şudur, yani sizinle ilgili net adımlar atmakta ciddi şekilde zorlanmaya devam edecek mesajını bize veriyor diyebiliriz bu bakıma.
Şimdi adalet kartıyla beraber aslında hesap kitap yaptığı bir sürecin içerisinde, e, şu anki enerjilerde çok da duygu çalışıyor diyemem. Daha çok böyle mantığın devrede olduğu bir sürecin içerisinde. Çünkü arka planda duyguları olsa da burada mantık tarafı işte alacağı sorumluluklar, e, vereceği karardan sonra yaşaması gereken durumlar, e, karşılaşması, yüzleşmesi gereken durumlarla ilgili ciddi şekilde onu böyle, e, korkutuyor diyebiliriz. O yüzden şu an daha çok böyle hesap kitap yaptığı bir sürecin içerisinde olarak geliyor. Değnek onlusuyla beraber şimdi genel olarak çok fazla bu ilişkide devam ederseniz eğer ya da bu ilişkinin içerisinde çok fazla yük aldığını düşünüyor olabilir. Ee, biraz önce dediğim gibi aslına bakarsanız sizin alanınızdaki en net durum sorumluluk almak. Ee, bir ilişkinin sorumluluğunu almak, e, işte evlilikse evliliğin sorumluluğunu almak, hayatı beraber yürütmenin, beraber yol almanın sorumluluğunu almak gibi gibi konularda e, ciddi şekilde sıkıntılı diyebiliriz. Yani bunları tercih etmediği bir sürecin içerisinde ne kadar sevgi, aşk vesaire gibi şeyler olsa da bazılarınız için buradaki o sorumluluk almakla ilgili korkular çok daha ağır basıyor diyebilirim. Şimdi aile alanında neler olabilir? Tılsım Kraliçesi, güç ve tılsım onlusu geldi. Ee, şimdi aile içerisinde sağlam, destekleyici, güçlü bir kadın figürü baskın olabilir. Ee, burayı kendi durumunuza göre alın. Bir evlilik varsa burada eş de olabilir bu kişi. Anne de olabilir, abla da olabilir vesaire. Yani burayı kendi durumunuza göre alın. Ee, güçlü bir kadın, e, aynı zamanda destekleyici bir kadın diyebiliriz. E, bu kadın aile içerisinde çok ciddi şekilde baskın bir enerjide geliyor. E, aile içerisinde şu anki enerjilerde maddi ve manevi güven var diyebiliriz. E, daha böyle stabil giden bir enerji var. Ee, özellikle burada şunu söyleyebilirim. Bir süredir aile alanında biraz sıkıntılı enerjiler geliyordu ama e, şimdi bakın burada özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz e, daha da çok geçerli ama üçlü bir durumun içerisinde değilseniz de geçerli olan şey ikili ilişkilerle ilgili sorumluluklar, iş hayatıyla ilgili net olmak zorunda olmak, net olursa sorumluluk almak gibi konuların gündemde olmasından kaynaklı aslında sorumluluktan kaçabileceği alan aile alanı olarak görünüyor. O yüzden oraya sığınıyor diyebiliriz. Yani bir anda e, örneğin bir süredir aileyle ilgili sıkıntılar varken şu an aileye karşı daha iyi enerjilerde olma sebebi çünkü aile içerisinde kurulu bir düzen var. Yani bu illa evlilik olarak söylemiyorum. E, aile içerisinde güvenli bir alan var. Ve bu alanda kalırsa ekstra hiçbir şey yapmasına gerek kalmadan, sorumluluk almasına gerek kalmadan bu alanı yürütebileceğini biliyor. E, o yüzden e, diğer alanlardaki sıkıntılı durumlar, korkular aile alanına pozitif e, şekilde yansıyor diyebiliriz. O yüzden aile alanı daha böyle güven enerjisini şu an aldığı alan olarak geliyor.
Toparlarsam eğer, e, günün enerjisine daha çok sorumluluktan korkan biri olarak geliyor diyebiliriz aklınızdaki kişi. Sorumluluktan korktuğu için, kaçmak istediği için de daha çok, e, aileye sığınan bir enerji olarak geliyor. E, tabii ki değişebilir mi? Değişebilir. Ama özellikle kafanızda uzun süredir, e, şu varsa, yani uzun süredir bekliyorsanız, e, bir şeyleri değiştirmesini, sorumluluk almasını bekliyorsanız eğer, e, bunu çok da yapabilecek bir enerji en azından şu anki enerjilerde görünmüyor diyebiliriz. Çok büyük beklentileriniz varsa, bu zamana kadar ciddi sorumluluklar almadıysa ama alır ya da alacaktır gibi bir, e, bakış açınız varsa burada biraz üzülebileceğiniz bir süreç ortaya çıkabilir. Lütfen buraya dikkat edin derim. Şimdi, e, onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir? Hemen bunlara bakalım. Antilop ruhu geldi. Hayat hızlanıyor dedi. Papağan metaforu ve asılan adam olarak geliyor. Papağan metaforu dıştan görünenin içine erişemeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen dedi. Ee, şimdi asılan adamla beraber şimdi dışarıdan çok yavaş, içeride hızlanan bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Ee, daha çok böyle, e, hayatınızda aslında ciddi hızlı değişim ve dönüşümler oluyor olabilir ama bunu fark etmiyor olabilirsiniz genel olarak. E, bazen insanlarda şu olur, e, bazı zorlukların içerisinden geçerler. E, hiçbir şey yapmadıklarını düşünürler ama işte, e, sabretmek, işte o sürecin içerisinden geçmek, e, farkında olsunlar ya da olmasınlar o süreçteki gösterdikleri tavırlar, aldıkları kararlar, e, içten içe ciddi şekilde değişim ve dönüşümü başlatırlar. E, kişiler daha sabırlı olmaya başlarlar ya da bakış açılarını daha da değiştirdikleri bir sürecin içerisine girerler. Kişi bunu fark etmeyebilir ama arka planda bu enerjiler, şifa enerjileri çalışır. E, burada biraz böyle bir durum var diyebiliriz. E, aslında çok böyle stabil gibi görünen, hiçbir değişiklik yokmuş gibi görünen ama arka planda çok ciddi şekilde değişim ve dönüşümlerin olduğu bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. E, ancak burada şöyle bir şey var. E, papağan metaforuyla özellikle, e, kör nokta denilir ya, işte özellikle trafikte daha çok sanırım kullanılıyor. İşte görülmeyen alan. E, burada hayatınızda bir kör nokta var diyebiliriz. E, burada tam olarak bazı şeyleri göremediğiniz, tam olarak anlamlandıramadığınız, e, görüş açınızın, e, dışında kalan, e, ama aslında hayatınız için çok çok önemli bir alan, e, olarak, ımm, yer alan bir şey diyelim. Cümleyi tam kuramadım. Yani o kör noktada mesela özellikle büyük araçlar için falan söylerler ya, işte tır, kamyon vesaire gibi, işte kör noktaları, kör, e, noktalarına yaklaşmamak ya da o alanda durmamak. Çünkü orada sürücü o, e, alanı göremediği için işte daha çok bu tarz araçların karıştığı kazalarda, e, sanırım çok da bilgili değilim ama bildiğim kadarıyla mantıken yürüterek, e, o noktada görmedikleri için, e, maalesef çok ciddi şekilde sıkıntılı kazalar vesaireler olur ya.
E, böyle düşünebilirsiniz. Yani aslında hayatınızda, e, çok önemli bir, e, alan, çok basit gibi görünen, önemsemediğiniz, aman şuradan geçerim vesaire dediğiniz ama ciddi bir hayati tehlike oluşturan bir alan var. Ve bunu görmüyorsunuz, fark etmiyorsunuz. Bugün biraz bu alana odaklanmanızda katkı olabilir. Ee, yani çok küçük gibi gördüğünüz, işte bazen insanların etrafında, e, çok böyle manipülatif insanlar olabilir ya da enerjilerini sömüren insanlar olabilir. E, kişiler de aman ne olacak ya o da öyle biri, hani idare edeyim mantığında, kafasında olabilir ama, e, bilmezler ki aslında o kişi, e, onların bütün pozitif enerjilerini çeker. Onların alanındaki enerjiyi bozar. E, ya da, e, nasıl söyleyelim, e, o kişinin farkında, siz farkında olmasanız bile o kişinin yaptığı bazı şeylerden dolayı, e, birçok şeyiniz ters gider vesaire. E, burada önemli olan aman ne olacaktan çıkıp gerçekten, e, ne olacağını sağlıklı bir şekilde değerlendirmeniz gereken bir süreçte olabilirsiniz. Burayı çok karışık anlattım, farkındayım ama. E, yani artık böyle çok küçümsediğiniz, aman buradan bir şey olmaz dediğiniz bazı şeylerin hayatınızda çok daha büyük, e, bir alanı etkilediğini fark etmeniz kıymetli diyebiliriz. E, şimdi yılan, acı çekmek, kelebek, mahkeme, mezar, güneş ve gece gündüz kartları geldi. E, şimdi burada çevrenizde bazı kişilerin gizli niyetleri olabilir. Biraz önce söylediğim gibi çok kurnazlık yapan ve diliyle sizi aşağıya çeken kişiler olabilir. Bu kişilere dikkat etmenizde fayda var. E, zor bir kabullenişin içerisinde olabilirsiniz. Özellikle acı çekmek ve mezar kartlarına baktığımızda zor bir kabulleniş olarak geliyor ama, e, bu sonun olması gerektiğini sistem size çok net bir şekilde gösterecek, e, diyebilirim. Aklınızdaki kişide de bu enerji vardı genel olarak. Sizde de bu enerji var. İlişki olarak söylemiyorum burayı. Yani ilişki bitecek gibi bir şey, alandan söylemiyorum ama sizin de hayatınızda böyle bir durumun olduğunu bilmenizde fayda var. E, kelebek kartıyla beraber yeniden bir doğuşun çok yakın olduğunu, yavaş yavaş başlamaya başladığını, doğ-, yani yeniden doğuşun başladığını hissetmiş olabilirsiniz. Son dakikalar, cümleler kayıyor. Şimdiden <laughs> affola. E, mahkeme kartıyla beraber özellikle bir karmik hesabın kapanma süreci olabilir birçoğunuz için. Bazılarınız için de gerçek bir yüzleşmeyle beraber bitmesi gereken alanlar daha da netleşecek olabilir. Ee, özellikle gece gündüz kartına baktığımızda, e, güneş kartıyla beraber de geldiği için net bir aydınlanmanın olduğu bir süreçtesiniz aslında. E, gri alanın kalmadığı bir sürece doğru adım atıyorsunuz. Kafanızda soru işaretleri kalmadan artık bu alanda, e, netleştiğiniz bir süreç ortaya çıkacak gibi görünüyor. Bugün de bu etkileri fazlasıyla hissedeceksiniz.
Ee, aslına bakarsak genelinde gerçeğin ortaya çıkması ile ilgili bir enerji var. Ee, özellikle böyle kaybettim sandığınız şeylerin aslında kazanç olduğunu fark ettiğiniz, e, bazı konularda acı çekseniz de üzülseniz de aslında e, doğru yöne gittiğinizi fark ettiğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Genel olarak bir e, değişim dönüşüm enerjileri var. E, farkında olun ya da olmayın, hayatınızda güzel değişim ve dönüşümler olmaya başlamış e, ve desteklenmeye de devam ediyor. Bunun da farkına ileriki süreçlerde varacak olabilirsiniz. Sadece bugün belki de bu papağan ruhunun anlattığı, e, çevrenizde küçümsediğiniz, bundan hiçbir şey olmaz dediğiniz e, ne var? Buna bakmak çok kıymetli olabilir. Bu bazılarınız için bir kaygı da olabilir. İşte gelecek kaygısı olabilir, e, ilişkiyle ilgili bir kaygı olabilir. Yani bir korku, kaygı gibi bir sadece düşüncesel bir durum da olabilir sizin için. Bir kişi de olabilir ya da kişiler de olabilir. E, bu alanı güzel değerlendirmek e, ve ya umursamıyorum ama ya da işte aslında umursamamak da değil, umursamıyormuş gibi yapmak. E, bunun bana getirisi neyi sorgulamak katkı sağlayabilir bugün. Yani biraz sert bir örnek olacak belki ama e, birçok kişi e, bazı sorunlar yaşarken hayatında e, ona nasıl etki ettiğini çok da fark etmeyebiliyor. E, örneğin fiziksel hastalıklarla ilgili her zaman söylüyoruz ya, fiziksel hastalıklar görülmemiş, fark edilmemiş, e, kabullenilmemiş duyguların e, birikmesiyle ortaya çıkan durum diye. E, böyle düşünebilirsiniz. E, yaşarken işte idare ediyorum, sıkıntı yok dediğiniz şeylerin ileriki süreçlerde negatif olarak dönüşlerini e, görüyorsunuz. Burada da böyle bir durum var. Ve sistem diyor ki şimdiden fark et, gör, kabul et ve şifalandır ki daha sonra sıkıntı yaşama. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şifa çalışması için de yorumlara evet ya da izin veriyorum yazmanız yeterli olacak. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.